Evet, Samsun Atakum Nişantaşı Caddesi'nde bir 4+1 proje daireye geldik. Girişte uzunlamasına bir koridor karşılıyor bizi. Koridorda bir genişlik yaratılmış. Güzel bir vestiyer ünitesi, sürgü kapılı yaptırılmış burada. Bir kapak normal, bir kapak aynalı olacak şekilde. Tavanda güzel bir askı tavan uygulaması yapılmış. Güzel bir detay yapılmış. LED aydınlatmalar. Bu şekilde gösterelim. Hemen sağ tarafımız salonumuz. Güzel bir yine askı tavan uygulamaları burada da belirgin. Laminat zeminler. Antrasit gri dediğimiz camlar. Camlarımız renkli cam. Çift açılır. Güzel bir manzaramız var. Deniz manzarası burada. Koridorumuz bu şekilde. Bir balkonumuz var burada. Oturulabilecek.
Hakan abi buradan çeksene ya.
Güzel bir mutfağımız. Lake mutfak, granit tezgahlar, granit zeminler. Şöyle göstereyim. Gene burada askı tavan uygulamaları, ledler yapılmış. Dairemiz 4+1. 4 tane yatak odası, bir tane salon ünitesi mevcut. Alaturka tuvaletimiz. Diğer bir küçük odamız. Ana banyo. Bir lavabo ünitesi var. Çamaşır makinesi için bir modül yapılmış. Güzel bir duşakabin sistemi. Gömme rezervuar. Askı tavanlar. Koridorumuz devam ediyor. Diğer küçük odamız. Burada da tabii gene askı tavan ve led uygulamaları yapılmış. Burası da dipte yatak odası. Yatak odasında da karyola için güzel bir, karyola başlığı için güzel bir dekoratif bir uygulama yapılmış. Ebeveyn banyomuz mevcut. Duşakabinimiz, havalandırmamız. Ebeveyn banyomuzda klozetimiz yok. Sadece güzel bir aydınlatma için Fransız cam üniteli bir pencere yapılmış burada. Arkada da bir kurutma balkonu mevcut. Şu şekilde.
Dairemiz iki bloklu. Arkada otopark alanımız var. Gördüğümüz cadde Nişantaşı Caddesi. Çocuk oyun alanımız, kamelyamız, sosyal alanlar anlamında gayet zengin. 200 metrekarelik bir dairedeyiz. Tam Nişantaşı Caddesi üzeri burası. Güzel, keyifli bir proje. Ön balkonumuz. Kare ve yapıya sahip ön balkon. Yine gördüğümüz cadde Nişantaşı Caddesi. Güzel de keyifli bir balkondan bir manzaramız var. Altta hemen marketimiz mevcut. Cadde dediğim gibi Yeşilyurt AVM'den direkt çıkan caddedir. Sahile mesafemiz takriben 700 metre civarındadır. Hemen dolmuş otobüs hattımız dairemizin önünden geçer. Talep edilen, beğenilen caddelerden bir tanesidir Nişantaşı Caddesi. Atakum bölgesinde, Samsun Atakum bölgesinde. Keyifli bir 4+1 proje bitmiş, oturuma hazır bir şekilde siz değerli müşterilerimize sunumuna sizler için güzel, keyifli bir sunum yapıyoruz.